Arkadaşlar merhaba. Uzun aradan sonra kanala yeni bir keklik videoları yüklemek istedim. Bundan sonra her gün keklik videoları sizin ekranlarınızda olacak. Evet, bu yavru kuşumuz yaprak üzeri ötmeye devam ediyor. Daha dünyaya yeni geldi. Küçücük yumurta kadar boyu var. Gerçekten çok güzel bir sesi var. Kendini saklamaya çalıştı. Şimdi görüntü gizliden kayda alıyor. Yavru daha ergen, daha dünyaya yeni geldiği için pek bir şey anlamıyor. Daha kameranın ne olduğunu, insanların ne olduğunu bilmeden ötmeye devam ediyor. Çok güzel bir görüntü olmuş. Görüntüyü kayda alan kişinin eline sağlık. Sıradaki içerik. Arkadaşlar bu ekranda otların altında bir keklik, dişi bir keklik kendine bir yuva yapmış ve yuvanın içine yumurtlamış. Toplamda yuvada kaç tane yumurta var sayısını bilmiyoruz. Tahmin etsek tahminimiz de yanlış çıkabilir. O yüzden yorumlamayacağız. Ama dişi keklik gerçekten çok harika görünüyor. Çok güzel bir kuş maşallah. Çok temiz ve çok güzel bir kuşa benziyor. Keklik hareket etmiyor çünkü tehlike büyük. Sanıyor ki adam onu görmüyor. Yerinde kıpırdamıyor. Sıradaki görüntü gelsin. Ve arkadaşlar bu ekranda keklik yavruları hepsi birbirinin dibinde yatıyor. Kendini saklıyor. Toplamda kaç tane yavru var? Birlikte sayalım. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ben on iki saydım fakat saydık, sayım, sayımıma emin değilim. Yanlış saymış olabilirim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Destek amaçlı abone olmayı ihmal etmeyelim.